Bir önceki dönem çok sevdiğiniz Günay Yayınları Akıllı Defter Bumerang serisi 2021-2022 eğitim öğretim yılında da yine sizlerle. Konu anlatımı kısmında üniteyle ilgili tüm detayların verildiği ama gereksiz hiçbir bilginin verilmediği bumerang, şekiller ve tablolarla çalışmayı eğlenceli hale getiren, ayrıca küçük notlar halinde verilen bunları biliyor musunuz? Akılda kalsın ve ipucu bilgileriyle de öğrenmeyi kolaylaştıran yapıya sahip. Ayrıca kitabın yan cep kısmında bulunan kendi notlarınızı da alabileceğiniz kareli geniş alanlar Bumerang'da yer alıyor. Bumerang akıllı defterde her bölümden sonra konuyu kavramanızı sağlayan çok sayıda etkinlikler yer alıyor. Etkinliklerden sonra basit sorulardan oluşan kavratan testler var. Kavratan testlerle öğrencilerin daha ilk sorudan soruyu çözemeyip konuya olumsuz tutum geliştireceği durum ortadan kalkmış olacak. Daha sonra bölüm sonlarında bumerang testler yer alıyor. Bumerang testlerle öğrenciler bir üst zorluktaki sorularla kendilerini ölçmüş olacaklar. Her ünitenin sonunda yer alan beceri testleriyle bilginin sınırları test edilmiş olacak. Akıllı tahta uygulaması ile tüm soru ve etkinliklerin cevaplarına ulaşabildiğiniz bumeranglar, video soru çözümleriyle de eksiklerinizi görmenizi sağlar. Bu sene yine bumerang yılı olacak.